Efendim herkese iyi akşamlar. Basketbol sanatının tahmin kuşağının yeni bölümüne hoş geldiniz. Yine camımız açık. Günlerden efendim bugün pazartesi sendromu yirmi dört Kasım'dayız. E, mevsim normallerinin bir hayli üzerinde seyreden bir Kasım ayı ve mevsim normallerinin de bir hayli üzerinde seyreden bir inanılmaz bir gidişat basketbol sanatında efendim. Dün tabii yayın yapamadım ama son iki yayınımız full efendim. E, toplamda onda, yani on, ona sıfırlık bir gidişatımız var. E, son on bahisimizin tamamı kazandı. Kaybeden bahisimiz yok. İki yayında e, full çekti. beşte beş, beşte beş toplamda efendim. Dediğim gibi e, ona sıfır gidiyoruz. <laughs> on win üst üste. E, yani umarım sonumuz hayır olur. Bugün tabii ki, e, tabii ki yine full beklemek biraz uçmak kaçmak oluyor ama e, iyi bir netice umarım yakalayacağız. E, çok güzel değerli yorumlar e, gördüm efendim son yayınımızın da altında. E, destekleriniz için sağ olun. Tabii ki e, iyi gidişatlardan sonra, iyi yayınlardan sonra ve hani şu anda olduğu gibi maşallah diyeyim, e, süper geçen günlerden sonra e, güzel yorumlar okumak yani beni motive ediyor e, diyeyim efendim ve ufak ufak e, yayına geçeyim. Çok uzun bir yayın olmayacak. Bu arada e, basketbolda ülke maçları, milli takım maçları da olacağı için Euroleague bülteni bu hafta erkene alındı. Ee, yarın ve çarşamba, yani salı ve çarşamba günü oynanacak maçlar. E, bu yayının üstüne hemen bir Euroleague yayını daha yapacağım. E, çok değerli dostum Adamın Golio T V'den e, Mutlu ile beraber. O yayını da efendim izlemenizi tavsiye ederim e, demiş olayım. Efendim şöyle, e, bugün toplamda on maç var N B A bülteninde. E, bugün yirmi dört Kasım dediğim gibi Öğretmenler Günü. E, tabii bu vesileyle efendim e, tüm öğretmenleri de, tüm öğretmenlerin de efendim bu özel gününü kutlamış olayım. E, ülkece tabii ki ülkece e, çok e, değerini olduğundan az gördüğümüz bir meslek. Yani ben e, ne yazık ki tabii ki sosyal medya e, ile tanıştıktan sonra e, ne kadar e, aptal, mal insan olduğunu da tabii ki e, görme fırsatına eriştim birçoklarımız gibi. E, öğretmenlik mesleğine bile yani dil uzatan e, veya işte öğretmenlik mesleğine bile ne bileyim leke sürmeye çalışan kimseler var aramızda, nefret saçan. E, yani öğretmenlik çok kutsal bir meslektir. E, ve işte dediğim gibi bütün öğretmenlerin de efendim Öğretmenler Günü'nü kutlamış olayım. Çok zor bir meslek. E, gerçekten e, yani ailemde de çünkü öğretmenler olduğu için hatta e, biliyorum yakından. Yani her aşamasında çok zor. Üniversiteliyle uğraşmak da zor. İlkokul çocuğuyla, onların aileleriyle uğraşmak çok zor. Ortaokul zor, işte lise zor, zaten ergenlik dönemi vesaire. E, gerçekten e, hakkı olduğundan çok az verilen hem maddi hem manevi e, bir meslek.
E, bu özel günlerini efendim kutluyorum. Var olun, daim olun diyelim. E, Cumhuriyeti yaşatmak için de öğretmenlerimiz e, her zaman efendim e, bizim için çok gerekli. E, eğitim çünkü çok önemli. Yani eğitimsiz kalındığında e, milletlerin tarihte de hep böyle. E, toplumları yok etmek için önce cahil e, bırakmak gerekiyor. O yüzden e, öğretmenlerimiz çok değerli ve onlara sahip çıkmalıyız ki e, toplumumuzu, e, milletimizi geleceğe sağlam taşıyabilmek için diye düşünüyorum efendim. Dediğim gibi toplam altı tane maçımız var. E, son yayınlarda full çektik. İyi bir gidişata sahibiz. E, tahmin yarışmasının Euroleague için e, tahmin yarışmasını Haluk Bey kazanmış. E, son yayınımızda değil bir öncekinde galiba bir yarışma yapmıştık. Ona dönüş yapacağım efendim. Bugün tahmin yarışması olmayacak. E, yayınımıza geçelim. Bir noktada tabii ki ben size e, profesyonel ücretli gruplarımdan bahsedeceğim. Telegram üzerinde hizmet vermekte olan e, ve katılabileceğiniz bu gruplardan bahsedeceğim. Onun dışında e, ilk maçımıza ufak ufak geçiyorum. İlk maçı, ilk maçı konuşamadım. Bir an dilim dönmedi. Allah nasip etmedi efendim. Şöyle kahvemden nasıl bir e, keyifse maşallah diyeyim. Hem çay hem kahve eş zamanlı içiyorum efendim. Birbirinden birbirine hoşuma gidiyor yani. Bu da ağız tadımın olmadığını gösteriyor olabilir. Haklısınız böyle düşünmekte düşünüyorsanız eğer ama sağlık olsun. Bu da bir zevk. Bu da bir zevk tabii ki. E, beğenileri atalım efendim. Yorumlarınızı bekliyorum. Destek yorumlarınız olur. E, maçlara dair fikirleriniz atıyorum. Siz böyle böyle söylemişsiniz. Ben böyle böyle düşünüyorum vesaire gibi ve e, beni ilk defa izliyorsanız abone olmayı unutmayın. Lütfen efendim, e, benim YouTube üzerinde var olmam için diyelim. İlk maçım sabaha karşı üçte. Indiana Pacers efendim kendi sahasında Detroit Pistons'ı ağırlıyor. Indiana cephesinde Tyrese Haliburton'un tabii ki sakatlığı devam ediyor. Bu sezon muhtemelen dönmeyecek. Aaron Nesmith'in de sakatlığı devam ediyor ama tabii ki son maçlarda e, biliyorsunuz efendim Andrew Nembhard ve Benedict Mathurin geri döndü. Bu iki ismin dönüşüyle Indiana biraz daha hareketlendi. En azından tabii ki e, skorlara çok yansımış değil ama tabii ki işte fikstür de zorlu son maçlarda. E, biraz daha hareket, hareketlendiklerini söylemek mümkün. Detroit cephesinde önemli bir eksik olmayacak. E, yani şöyle, Jaden Ivey döndü son maçta. Onun dışında e, Caris LeVert'ün belirsizliği var ama oynayacak gibi gözüküyor. E, zaten ana rotasyonda çok yer alan bir isim değil Caris LeVert. Artık N B A'den iyice düşen bir isim. Ya çok da yetenekli aslında, zamanında çok beğendiğim bir isimdi Brooklyn falan zamanında ama sağlık olsun. E, Detroit efendim N B A'in en formlu takımlarından biri yani. üç dört takım saysak Detroit o üç dört takıma girer kesinlikle. E, şu an Doğu'nun zirvesindeler ve yani Cade Cunningham'ın da yokluğunda, Tobias Harris'in de yokluğunda, Jalen Duren'ın da yokluğunda e, bir anda işte o gençlerle, çaylaklarla maçları kazanmaya, sahaya çıkan o gençlerle maçları kazanmaya devam ettiler.
E, ve uzun süredir bir galibiyet serisi içindeler. E, gerçekten inanılmaz bir gidişata sahipler efendim. Tabii bu iki e, takımın bundan e, altı gün önce karşılaştıklarını söyleyeyim. Detroit kendi sahasında Indiana'yı on beş sayı farkla yenmişti. Indiana ise son beş maçta dört tane mağlubiyet aldı. Tabii Toronto'ya, işte Phoenix'e deplasmanda, Detroit'e ve Cleveland'da kaybettiler. Yani zorlu rakiplere kaybettiler. Charlotte'ı iç sahada yenmeyi başardılar. Bugün iç sahada tabii ki oynayacakları maçta Detroit favori ama bence Detroit maçı kazanacak ama ben dediğim gibi yani bu maçı kazanacak tercihine taraf bahisine yönelmeyeceğim. Çünkü Indiana'nın rekabetçi olabilme ihtimalini görüyorum. Ama tabii ki öyle de olmayabilir. Dediğim gibi taraf bahisinden uzak durulması e, gereken bir maç bence en azından. E, Indiana o yüzden enteresan bir şeyler yapabilir. Bu da Detroit'e gidersek bizi üzebilir. E, ya bu maçta şöyle bir tercihim olacak. Ben maça e, tempolu giren bir Indiana bekliyorum. Tabiatıyla, tabii doğasıyla, e, iç sahada her zaman olduğu gibi. E, Detroit Pistons'ın da bu sezon yani sıkça zaten gördüğünüz, bildiğiniz gibi e, hücumda çok iyi bir sistem var. J B Bickerstaff'ın önderliğinde, koçun önderliğinde çok güzel setler çiziyor. E, ben ilk çeyrekten, yani geçenlerde hatta Chicago maçına e, böyle bir bahis alıp çok rahat kazanmıştık. Ben ilk çeyrekten yüksek skor bekliyorum. Indiana'nın getireceği tempo ile beraber eğer tuğla atılmazsa yüksek skor görmemiz gerekiyor bence. E, tercihim oran da tabii ki yüksek. E, tercihim ilk çeyrek altmış buçuk sayı üstü iddaa nokta com üzerinde bir yetmiş dörtlük oranı var. Oranı da yüksek. E, tabii ki <coughs> özür dilerim dostlar. Tabii ki oran biraz yüksek. E, barem de yüksek ama e, Indiana'nın dediğim gibi tempolu başlayacağı bu maçta e, çok kötü şut atılmadığı denklemde bu baremin geçilmesi en azından riski karşılıyor tabii ki. E, oran itibariyle de işte çok inanılmaz güvendiğim bir bahis değil. Biraz hani sürprize kaçan e, veya alt sürpriz demeyeyim tabii ki, oranın oranı üç beş falan değil ama alternatif bir bahis olarak paylaşayım istedim. E, bir sonraki maçımıza efendim geçiyoruz. Toronto Raptors kendi sahasında Cleveland Cavaliers'ı ağırlıyor sabaha karşı üçte. İki takım da back to back oynayacak. Yani iki takım da dün akşam maç yaptığı için an itibariyle e, sakatlık listesinde güncellemediler. Ama e, Cleveland Cavaliers'a dün Darius Garland oynamıştı Clippers'a karşı. Bugün muhtemelen dinlendirilir. E, keza Toronto cephesinde önemli bir eksik yoktu. Jakob Poeltl dün dinlenmişti. Bugün muhtemelen dönecek pot altına, pot altında oynayacak. Ama R J Barrett, Kanadalı oyuncu, e, dizinden sakatlandı ve bugün muhtemelen olmayacak, onu söyleyelim. E, Cleveland cephesinde Jarrett Allen'ın da belirsiz olacağını söyleyelim. E, Toronto çok formda. Yani şu anda e, Doğu'da ikinci sıraya kadar çıkmış vaziyetteler. Uzun süredir bir galibiyet serisi içindeler, mağlup olmadılar bayağıdır ve gerçekten çok formdalar. Tabii ki R J Barrett'ın sakatlığı biraz limon suyu e, sıktı yani bu gidişatın içinde ama e, tabii kalan oyuncular e, işte Scottie Barnes, Ingram gibi isimler, e, yıldızlar, Immanuel Quickley e, biraz e, sorumluluklarını artırıp işlerini yapmaya devam edeceklerdir. Cleveland Cavaliers ise son iki maçını iç sahada kazandı. Önce Indiana'yı sonra Clippers'ı mağlup etmeyi başardılar. E, son beş maçta dört tane galibiyet aldılar. Tek mağlubiyetlerini Houston'a karşı aldılar. Biraz toparlanmış görüntüsü veriyorlar. O dengesizlikten sıyrılmış görüntüsü veriyorlar ama tabii ki e, bugün dediğim gibi yani dün oynayan Darius Garland oynamazsa zaten şutörler sakat. Sam Merrill ve Max Strus'un sakatlığı devam ediyor. E, Jarrett Allen bir de, bir de oynamazsa gerçekten gene dar kadroyla mücadele eden ve kazanması zorlaşan bir Cleveland olacak. E, taraf açısından yine çok zorlu bir maç. Yani iki takımın da kazanma ihtimali bence eşit. Tabii biraz Cleveland favori gösterilmiş. E, R J Barrett'ın sakatlığı vesaire ama bence ben iki takımın da şansını eşit görüyorum. O yüzden tarafa bulaşmayacağım. Benim tercihim e, iki takım da tempoyu çok seviyor. İki takım da çok fazla koşuyor. Tek tabii çekincem iki takımın da back to back oynayacak olması. E, iki takım da yorgun olacak olması biraz. Ama yani iki takımın da oyun tarzları çok tempoya müsait ve açık sahada koşmaya müsait olduğu için ilk yarı baremleri çok hoşuma gitti. İlk yarı düşük bir barem var. E, en azından hani maç kilitlenecekse, işte yüzdeler düşecekse falan yorgunluk çöküp ikinci yarı düşsün. E, en azından kağıt üstünde öyle bir düşüncem var. E, baremler nezdinde. O yüzden ilk yarıdan ben baremde uygunken bir yüksek skor deneme tarafındayım. Dediğim gibi yani bu tamamen iki takımın da hem eşleşme avantajları e, oyuncuların hem de iki takımın e, ana stratejileri üzerine e, oluşturduğum bir tahmin. İlk yarı yüz on iki buçuk sayı üstü iddaa nokta com üzerinde efendim. E, bir elli birlik orana sahip. Bence değerli bir e, barem. bir elli birde güzel bir oran. Minimum yüz on üç sayı görmemiz lazım bu bahisin kazanması için efendim. Geçtik bir sonraki maçımıza. New Orleans Pelicans kendi sahasında Chicago Bulls'u ağırlıyor. New Orleans Pelicans cephesinde efendim Jordan Hawkins'in olmayacağını söyleyelim. Dejounte Murray'nin yokluğu zaten devam ediyor. Jordan Poole'un sakatlığı devam ediyor. Karlo Matkovic yok. Herbert Jones yok. E, bayağı eksik olacaklar. Zion Williamson'ın ama önemli haber döneceğini söyleyelim. E, Çaylak Jeremiah Fears'ın, işte Trey Murphy'nin ve Zion Williamson'ın önderliğinde. Tabii ki e, yine çaylak isim ve sezonun en iyi çaylaklarından, hatta son maçlarda bayağı form yükseltti. Derik Quinn'in önderliğinde. E, galibiyet arayacaklar, çok kolay olmayacak tabii ki ama Chicago cephesinde de önemli bir eksik yok. E, sadece Patrick Williams'ın belirsizliği var ama e, yeni düşen bir haber tabii ki Nikola Vucevic'in belirsizliği haberi düştü diz e, ağrısı sebebiyle. Yani oynamazsa onun yerine işte e, Jalen Smith ikame ettirmeye çalışacak. Tabii ki <coughs> özür dilerim. Daha efendim hastaydım biliyorsunuz. Toparlayamadım. Bu nasıl bir e, enfeksiyonsa, nasıl bir gripse e, uzun sürdü bayağı. Domuz gribi midir? Kuş gribi midir Allah korusun. E, o kuş gribi zamanında da ne tavuklar ne masum tavukları e, telef etmiştik. Kümesler mümesler yakılmıştı edilmişti. Neler olmuştu yani masum hayvanlar. Hani kuş gribi taşımıyor bile olsa işte kurunun yanında yaşta yanmıştı.
Eee New Orleans'ın tabii ki berbat gidişi devam ediyor. İşte sadece iki galibiyet, on beş mağlubiyete sahipler. Chicago Bulls da son dört maçında üç tane galibiyet aldı. Bir tek Miami'yi kaybettiler kendi sahalarında. Denver'ı, Portland'ı deplasmanda yendiler. İç sahada da Washington'ı geçmeyi başardılar son maçta. Tabii ki çok e, kolay giden maçı zora soktular son maçta. Hatta işte maç sonu Nikola Vucevic'in verdiği röportajda takım arkadaşları kutlamaya geliyor ama Vucevic bir yandan işte takıma sinirli. Yani bu Washington'a karşı maçın son topla kazanılması hoşuna gitmemiş e, bir hali vardı. Bugün de tabii ki durum belirsiz Vucevic'in. E, ben yani iki takım da temposu kaynaklı yine e, baremler çok yüksek. Ben ilk çeyrekten yine bir e, Chicago maçında bu ilk çeyrek bahisi son maçta e, kazandırmıştı bize. Yine ya ilk çeyrekten bir yüksek skor bekleyeceğim. New Orleans Pelicans'ta koşmayı seven, çok verimsiz ama koşmayı seven bir takım. Chicago zaten malumumuz ligin en, tempo, en, en tempolu ve en e, hücumda etkili, yüksek reytinglere sahip takımlarından. E, ben ilk çeyrek yüksek skor görelim. Sonra e, ne halleri varsa görsünler diyorum. Kim kazanırsa kazansın. Maç altı olsun, maç seksen seksen bitsin. Umurumda değil efendim. İlk çeyrek elli dokuz buçuk sayı üstü. İddaa nokta com üzerinde bir yetmiş sekizlik orana sahip. E, tekrar ediyorum. İlk çeyrek, birinci çeyrek elli dokuz buçuk sayı üstü efendim. bir yetmiş sekizlik oranıyla sizi bekliyor. Yani bu bahisin kazanması için minimum ilk çeyrekten altmış sayı görmemiz lazım. Yine tabii ki düşük bir barem değil ama e, bir alternatif bahis olarak değerlendirilebilir efendim. Kesinlikle onu söyleyebilirim. Efendim son üç maçımıza yavaş yavaş geçiyoruz. E, son üç maçımıza geçerken çok kısa e, gruplarından bahsedeyim. Telegram üzerinde hizmet vermekte olan iki tane ücretli grubum var efendim. Yurt içi iddaa grubu yani Mamba Akademi ve yurt dışı grubu. Yurt dışı grubundan bahsedeyim. E, yurt dışı sitelerden bahis alan, yurt dışında yaşayan veya dostlarımızın e, katıldığı grup efendim. E, biraz daha tabii ki yurt içi grubumuza göre daha e, yüksek misli oynanabilen bahisler paylaşılıyor. Tabii ki yurt dışı oranlarının da avantajını kullanabildiğimiz için e, tek maç avantajımız var. İşte e, oranlar yüksek. N B A'de mesela oyuncu bahisleri e, iddaa çok kötü hale getirdiği için e, ilk açtığı e, baremlere ve oranlara nazaran son günlerde, son haftada e, artık ne yayında ne kendi iddaa grubumda e, oyuncu bahisleri paylaşamıyorum. Yurt dışında yaşayan dediğim gibi veya yurt dışından bahis alan dostlarımızın katıldığı e, yurt dışı grubumuzda oyuncu bahisleri paylaşıyorum ki dün de hatta dün gece de ikide iki yaptık oyuncu bahislerinde. Çok doğru temiz analizlerle çok rahat kazandık. E, bugün de umarım tabii ki yine iyi bir netice elde edeceğiz iki grubumuzda da diyelim. E, yurt dışı grubumuzun tabii ki e, ana odağı basketbol ama işte futboldan da ve sezonda açılsın tenisten de düzenli paylaşımlarımız oluyor efendim. Onu da söylemiş olayım. E, yurt dışı grubumuza geçelim. Yurt dışı grubumuz e, adı üstünde iddaa grubu. E, iddaa nokta com üzerinden günlük ikililer paylaşıyorum. Zaman zaman canlı bahislerle destekliyorum. E, N B A'den ikililer paylaşılıyor genelde. Tabii ki E, bülten müsaade ettikçe işte hafta içi e, Basketbol Şampiyonlar Ligi, Euro Cup, futboldan yine Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi'nden ikililer paylaşılıyor. Hafta sonundan yine futbol ikilisi, işte Avrupa Basketbol Liglerinden ikililer. E, çok farklı e, branşlardan da ve çok farklı organizasyonlardan da bahis paylaşılan efendim iki tane grubum var. Bu grupların ücretli olduğunu tekrardan söyleyeyim ama e, iki bin yirmi beş piyasasına göre çok çok cüzi fiyatlara sahip efendim gruplarım. O yüzden de e, gelip bilgi almanızı, bana yazıp bilgi almanızı tavsiye ederim. E, bir diğer tabii ki avantaj da yurt dışı grubumuza eğer katılmak isterseniz ödeyeceğiniz ücretle birlikte aynı zamanda iddaa grubumuz Mamba Akademi'ye de katılmış olacaksınız. Yani bir grup ücreti de iki gruba birden dahil olmuş olacaksınız efendim. Bana nasıl ulaşacaksınız? Videonun açıklamalar kısmında ya da sabitlenmiş en üst yorumda efendim göreceğiniz o iletişim linkinden, Telegram linkinden bana yazıp merhaba Mert Bey, Sanat Bey, ben bilgi almak istiyorum derseniz ben size bilgilendirme yapacağım. <coughs> Özür dilerim tekrardan. Dediğim gibi gruplarımızın ücreti çok cüzi. Ee, bir en azından bilgi almanızı veya gelip görmenizi en azından bir ay tavsiye ederim. Ee, iyi de bir gidişatımız var. Aslında geçen hafta çok çok iyi günler geçirdik. Hafta sonu biraz sallantıda geçirdik ama dün gece yine toparladık efendim. Yurt dışı grubumuzu zaten ikide iki yaptık. Ee, N B A kuponlarımızda da yurt içi grubumuzda da e, geceki N B A kuponumuz kaybetti ama e, akşam e, bir İtalya ve N B A e, ikilimiz kazandı. E, o yüzden akşam seansına itibaren de kâra geçildi diyebilirim. Ee, bu şekilde efendim bana yazıp bilgi almanızı bekliyorum. Ve şimdi bu bölümü kapamış olduk. E, sabaha karşı efendim beş buçukta bir sonraki maçımız Phoenix Suns kendi sahasında Houston Rockets'ı ağırlıyor. Houston cephesinde Tari Eason'ın sakatlığı devam ediyor. Fred VanVleet zaten yok. Ee, Steven Adams'ın da Steven Adams'ın da belirsizliği var. Ee, ayak bileğindeki bir sorun sebebiyle. Ama hepsinden de öte, hepsinden de önemli efendim Kevin Durant'in e, kişisel sebeplerden dolayı tabii ki açıklanmadı ne oldu. En az iki maç kaçıracağı açıklandı. Bu da tabii ki e, sahada oynayacak olan işte Amen Thompson, e, Jabari Smith Junior, işte Adams da oynamazsa Clint Capela, Reed Sheppard e, ve tabii ki canımız ciğerimiz, e, Türk'ün gururu efendim Alperen Şengün'e ekstra ekstra yük bineceği anlamına geliyor. E, Phoenix cephesinde dün akşam maç yapıldığı için bir sakatlık raporu açıklanmadı. Ama e, eli kulağındadır, açıklanır. E, sadece şunu söyleyebilirim tabii ki. Uzun süreli sakatlığı devam eden Jalen Green'in Phoenix'te olmayacağını söyleyebilirim. E, keza Grayson Allen da olmayacak ve dün akşam oynayan e, Mark Williams back to back'lerde oynamadığı için takımın pivotu bugün dinlendirilecektir. Onun yerine e, Jamaicalı pivot Nick Richards oynayacaktır. Büyük ihtimalle böyle olacaktır.
E, tabii ki Houston'ın favori olduğu bir maç. Phoenix de formda. Phoenix de sezona beklenildiğinden iyi girdi. E, toplamda on bir galibiyet, altı mağlubiyete sahipler. Houston'da e, on galibiyet, dört mağlubiyete sahip. Son maçta tabii kötü bir Denver mağlubiyeti aldı ve iç sahada iyi hücum edemediler, iyi savunamamadılar. Alperen ve Durant kötü bir maç geçirmişti. Tabii ki Durant bu akşam olmayacak. Alperen bugün hırslanıp Durant'in de yokluğunda sorumluluğu da iyice artacağı için iyi bir maç çıkartacaktır bence. E, benim ama bu maçtaki tercihim e, yorgun da olsa, e, üst üste ikinci maçında oynayacak olsa Phoenix'in iç sahada e, handikapları kalabileceği yönünde olacak. Ne olursa olsun eski bir Houston'da Dillon Brooks'a sahipler, takımı ateşleyecektir. İşte Devin Booker gibi son maçlarda çok da formda olsa da bir olmasa da bir süperstara sahipler. E, bir şekilde ben e, yani sakatlıklardan ve eksiklerden bayağı e, şu anda e, azalmış ve sıkıntıya düşmüş Houston rotasyonuna karşı Phoenix'in tabii maçı kaybetme ihtimalleri yine yüksek ama kaybetse bile o e, handikapları yüksek bulduğum için e, handikapların içinde kalmasını bekliyorum. Tercihim artı dokuz buçuk handikaptan bir olacak. İddaa nokta com üzerinde bir kırk beşlik orana sahip efendim. E, son iki maçımız artık Golden State Utah Jazz'i ağırlıyor. Kendi sahasında Golden State cephesinde Al Horford'un, yaşlı kurtun en az iki hafta olmayacağı açıklandı. Draymond Green'in belirsizliği var. Jonathan Kuminga'nın da sakatlığı var. Utah efendim dün akşam Lakers'a karşı maç yapıp, maç yapıp kaybetti. E, tabii ki orada Walker Kessler'ın sezonu kapattığını söyleyebiliriz. Onun dışında bir sakatlık listesi açıklanmadı ama e, önemli, <clears throat> önemli bir eksik beklemiyorum ben açıkçası. E, tabii ki bir dinlendirilme vesaire ani gelişen bir durum olmazsa. <coughs> Özür dilerim efendim tekrardan. E, şöyle iki takım da iki takım da son maçlarda formsuz. İki takım da son üç maçını e, hatta yani Utah Jazz tabii ki Chicago'yu dört maç önce yenmişti ama Utah Jazz son beş maçının dördünü kaybetti. Golden State ise son üç maçının tamamını kaybetti. E, Orlando, Miami ve Portland'da İki takım da reaksiyon vermek isteyecektir. Ama tabii Golden State maçın olağan doğal favorisi, e, muhtemelen yenecektir zaten ama biraz handikaplar fazla. E, e, yani hem e, yorgun Utah yakalamışken hem de iç sahada yakalamışken Golden State'in galibiyeti kaçınılmaz bence. Ama e, handikaplar yüksek olduğu için ben yine ilk yarı baremlerine uygun buldum. İlk yarıdan bir yüksek skor denemesi yapacağım efendim. E, tercihim ilk yarı yüz on dört buçuk baremden üst olacak iddaa nokta com üzerinde bir kırk dokuzluk orana sahip. Bence Golden State maçı tempolu girecektir. E, ilk yarıdan yüksek skora çıkacaktır. Utah Jazz de e, eşlik ederse, eşlik ettiği takdirde biraz e, ilk yarıdan en azından barem de inanılmaz yüksek değilken bu barem aşılacaktır diye umuyorum efendim. E, böyle bir tercihim var.
Ve son maçımıza geçelim. Sacramento Kings kendi sahasında Minnesota Timberwolves'u ağırlıyor. Ee, Sacramento cephesinde Domantas Sabonis, takımın her şeyinin sakatlığı devam ediyor. Minnesota cephesinde önemli bir eksik olmayacak. Ee, Sacramento uzun süreli mağlubiyet serisinin akabinde benim de e, son yayında e, müthiş bir şekilde bildiğim, çok da güzel yorumlamışım. Hakikaten kendimi böyle tebrik etmek istiyorum. E, maçta Denver Nuggets'ı deplasmanda, bütün dünyanın işte Denver'ın fark atmasını beklediği maçta ki ben e, Sacramento'nun enteresan bir şey imza atabileceğini söylemiştim. Öngörmüştüm. E, Denver'ı yenip e, bütün dünyaya kaybettirmeyi başardılar. Biz hariç. E, Minnesota ise efendim e, son maçlarda formdaydı ama e, Phoenix deplasmanında e, son bir dakikaya beş sayı önde girdiği maçı kaybetmeyi başardı. E, onlar da bu maçta bir reaksiyon vermeye çalışacaktır. Bu iki takım tabii ki bu sezon iki defa karşılaştı. Minnesota e, bir maçı yirmi yedi, bir maçı on dört sayı farkla kazandı. Bu maçta Sabonis de olmayacak. Sacramento evet son maçta Denver'a karşı enteresan bir sürprize imza attı. Bunu öngördüm ama yani Minnesota hem Sacramento'ya çok ters gelebilen, çok iyi tutabilen bir takım. Hem de çok iyi hücum edebilen, edebilen bir takım. Sacramento zaten savunma yapamıyor. Minnesota hücumda zorlanmayacaktır. Ama hem de savunma personelleriyle de işte Sacramento'nun hücum personellerini, Zach LaVine'i, DeRozan'ı, artık ne kadar verebiliyorsa Westbrook'u vesaire, Dennis Schroeder'ı yavaşlatacaklardır. O yüzden ben Minnesota'nın bir şekilde son maçta enteresan bir şekilde kaybettikten sonra bu maç iyi konsantre olup kazanacağı kanaatindeyim. Bir sürpriz beklemiyorum yani. Eksi altı buçuk handikaptan iki. E, iddaa nokta com üzerinde bir otuz dokuzluk oranı var. bir kırk gibi düşünebiliriz efendim. E, tabii ki handikapları artırabilirsiniz ama hani oranla sonuçta bir on beş falan bir sıfır beş paylaşmıyorum. E, oynanabilir düzeyde. En az yedi sayı farkla Minnesota galibiyeti bekliyorum. Bir sürpriz çıkmaması gerekiyor. Tabii ki burası N B A ama dediğim, dediğim sebeplerden ötürü bir şey beklemiyorum ben bu maçta. Efendim bütün e, maçlarımızı tamamlamış olduk. Toplamda altı tane tahmin paylaşmış olduk. E, iyi bir yayın oldu. Biraz tabii ki hasta olduğundan dolayı işte sesim arada enteresan bir şekilde tını, tınısını, frekansını değiştirebiliyor. Arada işte öksürmek durumunda kaldım. Kusura bakmayın sürçülisan ettiysek e, de ayrıca. E, umarım şanslarınız olur. E, son on bahisimizin tamamını kazanmıştık. E, ona sıfırlık bir gidişatımız var. Umarım tabii ki yani full çekmek yayının başında da söylediğim gibi biraz e, abartı olabilir yine. Ama e, iyi gidişatımızı umarım sürdürmek dileğiyle. E, bu altı maça böyle alt alta koyup kupon yapmayın ama lütfen. E, yani on beş maç paylaşsam on beşi yine alt alta koyup kupon mu yapacaksınız? E, hakikaten de yapacaksınız herhalde. En azından hani belli bir kesim için söylüyorum. Yani böyle belli bir e, kesim böyle otuz maçı alt alta şey gibi, e, sayısal loto gibi kupon yapmayı seviyor. Yani şunu söyleyeyim. E, Bahisten zaten yani para kazanmak, kupon tutturmak zor. Zaten bunu hani kolay diyen e, yalan söylüyordur. E, bir de yani ne kadar fazla maç alt alta koyarsanız o risk artıyor. E, yani paranızı sokağa mı atmak istiyorsunuz, e, kazanmak mı istiyorsunuz? Yani kazanma ihtimalinizi artırmak mı istiyorsunuz diyeyim. O yüzden öyle yani işte beş maç, altı maç, on maçlık falan kuponlar yapmayın. E, ideali birdir doğal olarak yani e, bir maç seçersiniz, bir bahis seçersiniz, onu oynarsınız. E, ama en kötü ihtimalle iki, iki maçlık kuponları geçmeyin bence. Benim size tavsiyem budur. E, kendinize iyi bakın efendim. İyi bir yayın oldu. Biraz uzattık. E, görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın efendim. Hoşça kalın. Şanslarınız olsun bu arada.